Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün okuldan kaçış oynuyoruz. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Buradan başlıyoruz herhalde. Arkadaşlar, videolara abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun, like atın. 250 like'da yüzümü gösteriyorum diyecekken direkt öldüm. Hiç sıkıntı yok. Buradan şöyle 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 şöyle. Hemen simge dolap ne alaka lan? Niye bu kadar küçük? Tamam, şuradan devam ki. Hop hop hop. Lan nasıl? Hemen geçeyim. Lan bana ne oldu arkadaşlar? Ben yoksa proyum da. Gene düşürdüm. Şaka şaka, ben şakalığını yapıyorum değil mi? <laughs> Şaka. Komik bir şaka. Neyse. <laughs> Çok güldük. Ben oyunu beğenmeyeceğiniz şeyler için bir şey okuyamadım. Şu gruba katıl. Neler var? Geç. <laughs> Evet, şuraya, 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 şuraya. Bu ne lan? Televizyon mu? Bas, bas. Değmedim ki ya. Neyse. Ulan ben... Ah, yes, geçtim. Ha. Tamam, hemen ilerleyelim. Nereye? Oraya. Üf. Kalem. Şimdi ben burada bu taktiği kullanırım. Bu değil. Aa, olmuyor. Haydi bismillah, bu diyorum. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu diyorum. Oh, tekte. Labirent mi? Lan ne oldu? Olmadı, bekle. Labirenti arkadaşlar ben hiç sevmem ya. Neyse, bakacağız. Hemen şuradan. Labirent değil galiba. Hop. Tamam. Oradan. Evet, çıkayım. Tahmin etme değilmiş. Öyle mi? Oha, nasıl düştüm ben ya? Neyse. Evet, şöyle.
Şöyle. Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim şöyle. Zıpla, zıpla, zıpla. Geç. Tak, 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 tak. Şu. Ah. Hemen devam. Hop, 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 hop. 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 Geçtim. <laughs> Hemen devam edelim. Labirent mi? Hiç sevmem. Sağ. Sol. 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 Hadi lan. Ay geri var arkadaşlar, başa gelmişim. Sağ. Sağ. Sol. Nasıl? Sağ. Sağ. Ve yeah. İlk defa bu kadar hızlı bitirdim. Hop hop hop, tamam. Bir geçtim sanırım. Ben buradan şöyle geçemez miyim lan? Atlamaya çalıştım. Neyse, şöyle geçelim direkt. Nasıl yani? Atlayamadım mı? Ha, böyle geçiyormuş. Tamam. Hop hop hop. Şuradan bir taktik bulalım. Of ya. İşe yaramadı. Adamlar hile yapmıyor. Hop. Tamam. Ha, jimnastik salonuna geldik. Bu okul da amma büyükmüş. Hop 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 hop. Of ya. Olmuyormuş. Ya oha, en baştan başlattım. Hop. Çık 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 çık. Atlayamadım. Şöyle acıyor, yapamadım, dur. Yapacağım. Checkpoint.
Sol diyorum. Sağ diyorum. Tekrar sağ diyorum. Neyse, bu kadar pro oluyor. Neyse, hemen devam edelim. Düştüm. Hemen atla atla atla. Hop hop hop. Atla. Tamam. Üf, üf. Üf. Diye aldım. 28. Hayır. Neyse, sıkıntı yok. Geçtim. Yine mi? Ama birazcık daha kolay sanki. <laughs> Aa, oyun altını gördüm. Üf, üf, üf. Abi boya dökülmüş. Hemen devam edelim. Oğlum, düşmek istemiyorum. Dur. Düşme. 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 Arkadaşlar, bu arada yorumlara en sevdiğiniz rengi yazmayı unutmayın. Çünkü her yerde renk var yani nedense. Yine bir yeşil renk. Benim en sevdiğim renk mavi. Koyu mavi. Çok severim. Hop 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 hop. 0 0. Hadi be, o en son parçam neyseydi. Düşmedim. Tamam. Hop hop. Hop hop. Yes. Tamam. Bağlı yer. Hızlandım. Hiç düşmeyeceğim. Das Vieh. Neyse. Hadi düşme. Tamam. Oh. Of ya. Team up.
Tamam. Hayır, son bir yer kalmıştı. 40'ta bir alkış yapalım. Bilmedim ki. Sonunda çıktım. Hop hop hop. Ve 40. Hemen devam edelim. Nereden? Nereden? Buradan. Koş. Hop 41. Koş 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 koş. Defter, defter. Zıpla. Ha, değmeyecek miyiz? <laughs> Ben biliyordum da. <laughs> Hemen cetvelin üstüne geçelim. Hop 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 hop. Değme değme değme. Tamam. Hemen zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla. Çok az kaldı. 46. Hop. 47. Hızla ilerliyoruz. <laughs> Biraz yavaşladık. Neredeyiz? Şu sanırım. Niye? Hemen tekrar deniyoruz. Hop hop. Hop. Ve nereye geldik? Bahçeye. 48. 49'muş. Burası çok zor ama. Evet. Süpersonik gücü. Allah, niye oluyor? Beni bekle. Vatandaş. Yürü. Yeah. Şansıma güvenerek kırmızı dedim. Sarı demek istiyorum. Mavi demek istiyorum. Of ya. Ama iyi gittik. Ama yine de iyi ilerledim. Ve kırmızı. Hop. Ulan kırmızıymış. Ben de sarıya geçmişim. Neresi bir aptal.
Hop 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 hop. Tamam. Ve 51. Kediyi açtık mı? Ne alakalı? Yanlış Roblox. Yürü git lan. Kırmızı yok. Allah Allah. Yakıştı. Hemen şuradan bir yüz alalım. Sonra oo. Bir tane bulut alalım. Bir tane bounty. Bir tane sneaker. Bir tane ya kalıyor kalıyor. Hemen şöyle bir uçalım. Oh. Bir şey yok ya. Neyse. O zaman videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hemen süper hızlı. Nerede bunlar? O zaman 3 2 yok. 2 1 0. Lan. O zaman evet. Sıfırdan başlıyoruz. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Video like olmayı unutmayın diyeceğim de. Bir kere şöyle ben bir yapalım. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.